Trendyol Süper Lig'de son 3 sezonun şampiyonu Galatasaray, 2024 ila 25 sezonunda tüm kulvarlarda 1 milyondan fazla taraftar desteğini arkasına alarak Avrupa'nın sayılı takımları arasına girdi. Sarı Kırmızılı kulüp, Avrupa'nın 5 büyük ligi dışında 1 milyon taraftar barajını geçen 5 takımdan biri oldu. UEFA, Avrupa Kulüplerinde Yetenek ve Rekabet Ortamı başlıklı raporunu yayımladı. Rapora göre, geçen sezon kulüp ve milli takım maçlarında tribünleri dolduran 240 milyon taraftarla Avrupa futbolunda rekor kırıldı. Kulüpler bazında İngiltere'nin Manchester United ve İspanya'nın Real Madrid takımları, tüm kulvarlardaki maçlarında toplam 2 milyon taraftar barajını geçerek zirvede yer aldı. Premier Ligi 15. sırada tamamlayan, UEFA Avrupa Ligi finalinde Tottenham'a 1-0 yenilen ve sezonu kupasız kapatan Manchester United'ın maçlarını ligde 1 401 196, yerel kupalarda 286.840, UEFA karşılaşmalarında 512.231 olmak üzere toplam 2 200.268 taraftarı tribünden takip etti. Sezona UEFA Süper Kupa ile başlayan ancak La Liga'yı ikinci bitiren, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elenen Real Madrid'de sezon boyunca taraftar desteğini arkasında hissetti. Eflatun Beyazlılar, ligde 1 381 324, yerel kupalarda 145.808, UEFA maçların 526.540 olmak üzere toplam 2 053.673 taraftar desteğiyle sezonu tamamladı. İspanya Süper Kupa'nın Suudi Arabistan'da düzenlenmesi yerel kupa maçlarındaki desteğin azalmasına neden oldu. AVRUPADA en fazla taraftar desteği alan ilk 5 kulüp şöyle: Galatasaray Devler Ligi'nde. Geçen sezon Trendyol Süper Lig ve Türkiye Kupası'nda şampiyon olan ancak Avrupa kulvarında hedeflediği başarıyı yakalayamayan Galatasaray, Avrupa'nın 5 büyük ligi dışında 1 milyon taraftar barajını geçen 5 takımdan biri oldu. Sarı Kırmızılı takımın yanı sıra Benfica, Portekiz, Ajax, Feyenoord, Hollanda ve Rangers, İskoçya, bu başarıyı elde etti. Rakiplerini geride bırakan 3 takım, Almanya'nın Bayern Münih ve Borussia Dortmund, İngiltere'nin Arsenal takımları ligde tüm sezonu %100 doluluk oranıyla geçirerek rakiplerini geride bıraktı.
Ligde Borussia Dortmund 1 milyon 383 bin 205, Bayern Münih 1 milyon 275 bin, Arsenal ise 1 milyon 144 bin 760 taraftarının önünde şampiyonluk mücadelesi verirken, Bayern Münih ipi göğüslemeyi başardı. Arsenal Ligi ikinci, Dortmund ekibi ise dördüncü sırada tamamladı. Almanya 2. Liginde mücadele eden ve sezonu 14. sırada bitiren Schalke 04, ligde 1 milyondan fazla taraftar desteğiyle dikkati çekti. Süper Lig'de %4 oranında düşüş, Avrupa Liglerinde toplam taraftar sayısı %2,5 artışla 114 milyona yükselirken, Süper Lig'de %4 oranında düşüş yaşandı. Tüm kulvarlardaki toplam taraftar sayısında 47,9 milyonla İngiltere zirvede yer alırken, Almanya ikinci, 33,5 milyon, İspanya üçüncü, 23,5 milyon oldu. Türkiye ise 6,2 milyon taraftarla 9. Sırada yer aldı. Geçen sezon ulusal liglerdeki toplam taraftar sayında ilk 10 lig şöyle.